Nasılsınız? İyi misiniz? Sen de Abdülselam Halat.
Ehli Cillê.
Kijan?
Karatepe.
Karatepe. Karaköprümüze hizmetleri getirme anlamında en iyi şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz. Eyvallah. Eyvallah. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk. Allah razı olsun öncelikle. O girişteki senin torun muydu?
Yok, benim oğlan.
Sen
İnşallah kazanmışızdır. İnşallah, inşallah.
Bizim de Karaköprü Belediye Başkanı olarak aslında üzerimizdeki o sorumluluğun, o yükümlülüğün ne kadar ağır olduğunu ama Allah'a şükür yaptıklarımız inşallah yapacaklarımızın teminatıdır düşüncesiyle bu işi ustalık dönemiyle daha güzel yerlere taşıyacağıma emin olmakla birlikte inşallah Allah beni sizlere mahcup etmeyecektir tabii. İnsan odaklı çalışarak, vatandaşın taleplerini dinleyerek projelerimizi yazdık. Çünkü halk içerisinde dolaştık, vatandaşı dinledik. Ne istiyorsunuz, ne eksiğiniz var diye sorduğumuz zaman insanların fikirlerini projeye çevirdik. Özellikle sizlere teşekkür ediyorum. Bizim için toplandınız, bizi buraya davet ettiniz, vaktinizi bize ayırdınız, bizi beklediniz. Allah öncelikle razı olsun sizlerden.
Başkanım, şimdi hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Allah yardımcın olsun.
İnşallah. Allah